Sevgili çiçek dostlarım, merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Bir ara vermek zorunda kalmıştım. Şimdi tekrar sizlerle birlikteyim. Bugünkü paylaşımım gördüğünüz gibi yılbaşı çiçeğiyle ilgili olacak. Özellikle yeni başlayanlar için bilgilerim olacak. Saksısı nasıl olmalı, toprağı nasıl olmalı, ne kadar sıklıkla sulamalıyız, İşte gübre vermeli miyiz? E, bu tür bilgileri paylaşacağım. E, nasıl çoğaltabiliriz? Sudan hoşlanıyor mu? Güneşten hoşlanıyor mu gibi sorulara cevap vereceğim. E, özellikle <clears throat> Pardon, e, şunu da söylemek isterim ki eğer merak ettiğiniz veya sormak istediğiniz bir şey olursa bu bitkiyle ilgili e, lütfen yorumlar kısmına yazarsanız ben mutlaka e, dönüş yapacağım sizlere. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu yılbaşı çiçeğimizi ben bahar mevsiminde balkona koyuyorum. Çünkü bu çiçeğimiz e, havadar ve güneşli ortamlardan çok hoşlanıyor. E, <clears throat> Özellikle soğuk bittikten sonra Nisan gibi e, balkona koyuyorum. Direkt güneş gören bir balkon. E, hiçbir cam balkon olmuyor. Direkt güneşi görüyor. E, ve sonbaharda havalar çok fazla soğumadan tekrar içeriye alıyorum. Direkt pencerenin önüne güneş gören e, tül perdesiz bir ortamda benim bu yılbaşı çiçeğim. Ve yani benim bu yılbaşı çiçeğim e, e, Aralık ayında açmadı. Aslında Aralık'ta başlıyor yılbaşı çiçekleri açmaya ve Ocak veya Şubat gibi devam ediyor. Benimki yılbaşından sonra açmıştı. Bir yaz biliyorsunuz yılbaşı çiçeği çiçek açmıyor. Fakat Aralık gibi, Ocak gibi çiçek açmaya başlıyorlar. Evet, çiçeğimizi soğukta bırakmıyoruz. Çünkü bu çiçeğimiz soğuğa ve suya karşı çok duyarlı. Ee, kış ayında özellikle tomurcukları veya çiçek açtıysa kesinlikle saksı değişimi, toprak değişimi yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü bitkimiz strese girebilir ve ani ölümlere sebep oluyor. Maalesef çiçeğimizi tümden kaybedebiliriz bu yüzden. Lütfen bu noktaya çok dikkat edelim. Ayrıca e, güneş gören mekanı çok seviyor. Direkt güneşi çok seviyor. E, ayrıca e, baharda e, tomurcuklarını düştükten sonra, bitirdikten sonra çiçeklenmeyi isterseniz ve gerekiyorsa, ki yılda bir kez yapılması gerekiyor, saksı değişimi yapabilirsiniz. E, toprak değişimi, saksısını bir büyük, çok önemli. Yani büyük bir saksıya direkt geçirmiyoruz. Bir beden büyük. Nasıl ayakkabı numarası otuz beş otuz altı diye devam ediyorsa bu saksıdan, kullanmış olduğunuz saksıdan sadece bir boy büyüğüne geçiyoruz.
Evet, toprağı nasıl olmalı bu bitkimizin? Ee, benim bu yılbaşı çiçeğim e, bahçe toprağı yarı yarıya e, torfla karıştı. E, bu yüzden e, oldukça halinden memnun gözüküyor. Evet. Yine bahar mevsiminde e, değişebilirsiniz tabii yılda bir kez. Ben topraklarını değiştikten sonra saksıslı çiçeklerin e, mutlaka duşa götürüyorum. Çiçeklerin komple yapraklarını, saksısını ve toprağını bolca sudan geçiriyorum ki içinde herhangi yani bir kök yıkanmış gibi oluyor. Gayet iyi geliyor bitkilerimize. Hastalıkları yok ediyor çiçeklerde. Biliyorsunuz kışın, e, kış mevsiminde bitkiler, çiçekler uyuma dönemindeler ve gelişimleri yavaşlar bu yüzden. Sakın paniklemeyin, çiçeğim ölüyor mu veya niye gelişmiyor diye düşünmeyin. Kış ayında bu çok normaldir. Ben e, ayda bir kez e, sıvı bet, e, bitki besini veriyorum çiçeklerime. E, gördüğünüz gibi e, böyle bir şişem var, su şişem var. E, içine bir kapak, e, bir litreye bir kapak e, sıvı bitkini, bitki besini veriyorum ve ayda bir kez olmak üzere çiçeklerime veriyorum, destekliyorum. Eğer bitki besininiz yoksa e, e, gübreyi, e, hayvan gübresi sulandırarak da verebilirsiniz bitkilerinizi. Yalnız çok az olmak şartıyla, çünkü gübreler çok etkili, çok tesirli, çiçeklerimizi yakabiliriz. Bu yüzden dikkatli kullanmalıyız. Sulandırarak az, e, aynı bitki besini gibi çok az sulandırılmış verebiliriz. Evet, şimdi çiçeğimizi nasıl çoğaltıyoruz? Nasıl mekandan hoşlanıyor onu anlattım. Ee, nasıl sulamalıyız? Şimdi e, toprağını ben kontrollü olarak veriyorum. Parmağımı daldırıyorum toprağa ve hala yaş veya nemliyse suyunu vermiyorum. Ta ki toprağı kuruduktan sonra suyunu veriyorum. Çünkü bu bitki suyu fazla sevmiyor. Çok fazla su verdiğinizde bitkiniz özellikle kış mevsiminde çok fazla suya ihtiyaç duymadıkları için e, çiçeğinizi kaybedebilirsiniz. Kuruyabilir, kök çürü e, olabilir, kökü çürüyebilir. Bu yüzden lütfen sulamaya dikkat edin. E, ay, haftada bir kez genellikle ben veriyorum. Zaten az su veriyorum, çok az veriyorum. Ve e, haftada bir kez yine kontrollü böyle parmağımı daldırarak veriyorum. Şimdi bu bitkimizi nasıl e, çoğaltabiliriz onu anlatmak istiyorum. Şimdi e, temizlik yaparken veya işte e, yerini değiştirirken, sularken bazen yapraklarımız kopabiliyor.
Bu kopan yapraklarımızı lütfen atmayalım. E, suya da koymayalım. Direkt toprağa e, dikelim. Şimdi bu, bir çiçe-, bu çiçeğimden yine kopmuştu. Ben de atmadım. Böyle diktim ve çiçeğim tuttu. Yeni filizler verdi, yeni yapraklar verdi. Ama bu tabii küçük olduğu için e, çiçek vermez henüz. Belli bir aşamaya gelmesi lazım, gelişmesi lazım. Evet, şimdi nasıl diktiğimi size anlatmak istiyorum. Çok böyle e, tomurcuklu olan kısmından koparmayacağız. Çok genç olan böyle yeni yaprak veren kısmını da koparmayacağız. Orta halde bir yaprak, mesela şu oldukça düzgün, tam üstünden de değil, böyle iki boğumlu veya üç boğumlu da dikebilirsiniz. Oldukça basit, ben hazırlamıştım. Ee, bahçe toprağı ve torf e, karışımı. Böyle hafif bir çukur yaptıktan sonra böyle bu şekilde parmaklarımızla sıkılaştırıyoruz ve yeni bir çiçeğimizi e, oldu böylelikle. Evet, böyle çoğalttığım çiçekleri de ben e, büyüdükten sonra veya bu şekilde de arkadaşlarıma, dostlarıma hediye ediyorum. Arkadaş, çiçek sever arkadaşlarım tabii ki. Onlar da çok memnun oluyorlar. E, ben de memnun oluyorum bana böyle hediyeler geldiğinde. Özellikle insanların kendi yetiştirdikleri çiçekler daha kıymetli. Çünkü emek veriyorlar, sevgiyle besliyorlar, bakıyorlar. Evet arkadaşlar, ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, çiçekleriniz yan yanayken böyle lütfen temas halinde olmasınlar. Çünkü çiçekler bundan hoşlanmıyorlar. Mutlaka böyle bir mesafe bırakırsanız yaprakları da daha güzel gelişir ve e, yaprak uçları kurumaz. Evet, e, bilgilerimi paylaştım sizlerle arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğiyle ilgili söylemek istediklerimi, bilgilerimi paylaştım. Yeni başlayan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Oldukça zevkli bir dönem çiçek yetiştirmek, büyütmek ve onun böyle çiçeklerini görmek ayrı bir duygu, ayrı bir sevinç doğrusu. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz ab- abone olarak bildirimleri açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olursunuz. Ee, bir sonraki paylaşımda yine görüşmek üzere çiçek sever arkadaşlarım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.